El hükmü lillah. Allah rahmet eylesin. Muhterem.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. İnşallah, inşallah.
Geliyor, geliyor. Programı konuşacağım.
Olacak inşallah. Allah'ın izniyle. Ne yapalım? Bunlar günü geçiyor. on beş günde tükenmesi gereken bir malzeme. Hani depoya koyup da onu kırıp olmayacak. İki, tane, iki gün içinde bitirdim şeyler. Bitirdik şeyi. Evet. Değil mi? Değil mi? Şimdi zaten avantajımız bu. Yani şimdi arkadaşlar ben kendi başıma da çıkmadım bu sahaya. kırk dört tane mahalle muhtarımız vardı. otuz yedi tanesinin otuz sekiz tanesinin onayını alarak çıktım ben de. Yani ya.